Tamam mı?
Tamam bebeğim.
Kardeşim bak harbiden sıkıntı çıkacak. Şöyle konuşma. Bir namımız var diyorum sana.
Nasıl bir nam hocam?
Hocam ne amına koyarım seni. Keserim seni çiğ çiğ yerim ha.
Çiğ mi? Niye pişirmeden hocam?
Oğlum bak senin yüzünden kahkaha puanısı o çocuk ya.
Tabii tabii her zaman.
Yaş kaç?
Kanka 12 ya.
Ya çok güzel. İsmini hemen değiştir. Seni Abidin yaptım. Deve Tuncay mı olmak istiyorsun, Abidin mi? Çabuk söyle.
Bir saniye hocam. Bir saniye hocam.
İlkan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Bir saniyesi yok lan.
Ne oluyoruz şimdi hocam? Ben onu tam biraz kaçırdım. Kusura bakma.
Sen Deve Tuncay mı olmak istiyorsun, Abidin mi, Hüsrev mı?
Bundan olsa olsa avukat Nizamettin olur.
Wow.
Doğru doğru. Doğru. Çabuk ismini Avukat Nizamettin yapıp Google'dan fotoğrafı bulup koy çabuk.
<laughs>
Çabuk çabuk çabuk.
Bunu yaparız ama şu an değil hocam.
Oğlum, oğlum. Ne demek şu an değil? Seni güllü yaptım, güllü.
Hadi bakayım. Wow. <laughs>
Aferin, aferin, aferin.
Çıldırdım amına koyayım.
Nizamettin ismini niye değiştirmedin kardeşim? Bak ben harbi sıkıntılı bir herifim.
Ben Nizamettin miydim?
7 ay... Sus kardeşim, ben konuşurken sessiz ol bir dakika. 7 ay rehabilitasyon merkezinde yattım ben.
Pardon abi, pardon abi.
Yeni çıktım. Yeni çıktım. Seni bulurum.
Nerede buluşalım hocam?
Oğlum çabuk ismini Avukat Nizamettin yap, yoksa kick geliyor bak.
<laughs>
Oğlum ne gülüyorsun?
Avukat Nizamettin hangi karakterdi ya?
Kardeşim sen gay misin sorması ayıp. Nizamettin'i bilmiyorsun.
Bak. Bu gay mi? Saygı nasıl Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Şu an çok utandım, bir saniye ben buna bakmam lazım.
Çabuk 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 yap. Bak.
Ortasında.
Çabuk.
Amına koyayım ya. Cahillik. Çok kötü bir şey.
Oğlum değiştirsene hemen.
Kötü bir şey.
Av nokta Nizamettin çabuk.
Kardeşim sen kaç yaşındasın?
Ha, 12 dedim ya kankam.
Doğru yaşını söyle yoksa bir parmağını keserim.
2 vereyim abime.
Kaç yaşındasın kardeşim?
Oğlum bak harbiden bak atacağız oyundan seni. İsmini değiştir diyoruz da. Hadi değiştirsene ismini 2 dakika.
Güzel oldu mu hocam?
Gayet güzel.
Orası paranı.
Gayet gayet güzel kardeşim. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Oğlum. Bebeğim ne amına?
Ya.
Nizamettin yeğenim şöyle al.
Nizamettin oğlum bak. Ben Mehmet Karahanlı, bu grubun lideriyim.
Dinliyorum abim.
Bir daha bak eli verirsen tüm sülaleni keserim.
İki sülale vereyim ben abime.
Nizamettin. Bu silahı al, elindekini at.
He.
Buradayım.
Hangi silah? Ya kanka <laughs> bir git lütfen.
Vallahi sıkarım ki.
Kanka sık.
Oğlum kanka mankalı konuşmasana lan, taşak mı geçiyorsun sen bize lan?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Canı bir ha.
Bravo Nizamettin avukat bu bombayı düşürdü.
Nizamettin Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Arabada, arabada. Yanıcı atacağım, bekle.
Kimin arabasında lan?
Bizde yanlış olmaz hocam.
O yanıcıyı inşallah sen atmadın bana.
Yanlışlıkla yanıcı çarptı duvara.
Bak senin yanlışını sikerim bak Nizamettin.
Nizamettin senin amın bak bir dakika bir dakika Necmi bir dakika.
Bombayı aldı ya.
Bravo Nizamettin.
Aferin.
Nizamettin adama silah at maviye.
Kim parası bitti oğlum?
Ara silah milah. Eyvallah.
Afiyet bebeğim.
T-base, T-base. Diğer taraf, diğer taraf.
Tamam, tamam.
Nizamettin.
Amına koyayım, oradan gelmeyecek, arkandan geldi.
Göt oldun.
Arkan, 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 arkan geldi.
Göt oldun mu diyor.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun? Nasıl konuşuyorsun sen o adamla?
<laughs> Kanka oldu yani. Bayağı kötü oldu. Drop lazım mı?
Nizamettin.
Nizamettin. Oyun başlayınca iyi.
Nizamettin. Bir daha biz sana söz vermeden konuşma kardeşim.
Duydun mu beni?
Ne?
Oyun başlayınca iyi. Ananı sikeyim ya.
Nizamettin, eli al bıçağımı vermezsem şerefsizim bak.
Kanka ben bu eli yarrak alırım.
Bak eli al bıçağımı vermezsem orospu çocuğum bak. Eldivenimi de vereceğim. Tamam, bir kişi öldür, bir kişi öldür 100 lira.
O da be olmadı be.
Nizamettin sen bize IBAN'ını at, biz gerekeni yaparız.
Oğlum labali adam ben sevmem bak Nizamettin şöyle.
Drop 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 lazım.
Elindeki AWP'yi at, keyfimiz yerine gelsin.
Nizamettin eli al bıçak, eli al bıçak. Eli al bıçak.
Ananı <laughs> ne vurdu be. Kanka tek kalmazsam hallederim ya.
Adam sana bıçak diyor. Bana dese ısırarak öldürürüm onları ama.
<laughs> Kanka maalesef be. Elimden gelse alırdım da.
Kanka sen buradaki kıdem sıralamasından haberin yok herhalde.
Bebeğim efendim.
Kanka senin o daha demin konuştuğun adam ne iş yapıyor sen biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Şakayı bırak da. O senin evinde 6 tane markadan 7 tanesiyle işbirliği yapıyor.
Hayırlısı olsun abime.
Batu Z'nin ekibinde kardeşimiz.
Çok iyi. Başarının devamını dilerim. Double door içerideydi galiba.
Şu an yarı gayrimeşru yarı çok büyük bir iş adamı.
Ay, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Vatana millete.
Yani haberin olsun kanka.
Yok ya, vergi kaçırıyor orospu çocuğu.
Götünü keserler bu memlekette.
Hadi bakayım. Niye sadece göt?
Nizamettin doğruyu söyle, aktif misin pasif misin amına koyayım sen?
Kanka bayağı aktifimdir ben.
Bu gay mi? Saygı nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Hani aktif bir hayatım var.
Bir şey soracağım Nizamettin. Kaç yaşındasın?
Kanka 12. Yeter artık.
Short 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 kardeşim. AWP var orada, AWP geride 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 G base'de. Ha orada da varmış. Bay bayın diyor. Dedim seni ananı sikem.
Buraya Giremeyiz.
Middeydi kanka. AK'si var. Nice.
Amına kodum çocuğu başlamış ya. Nizamettin bir eldiven gelecek mi kardeşim?
Last match gelebilirim.
Benimle bana anlat.
Ona de ki onu söyle.
Onu bana anlat. Cebes kaplumbağa bana anlat.
Ne diyor?